Selamünaleyküm arkadaşlar. Kısa bir siyakat örneği okuyacağız. Hemen başlayalım. Evet, şurada vakfı yazıyor. Noktasız F uzatılmış. Vakfı diye başlık manasında uzatılıyor. Siyakatte böyle vakfı zaviye-i hemze yukarıda. Mürşidi hakiki, mürşidi hakiki, Hazreti Habibi, Hazreti Habib Fakih. Habib burada isim. Şeyhin ismi arkadaşlar. Habib Fakih ya da Fakı Türkçe'de kullanılan bir ifadeyle. Rahmetullahi T noktaları yok. Rahmetullahi aleyh rahmeten vasiatin. Rahmeten vasiatin ya da vasia şeklinde de durabiliriz. Der karye-i Taşdekin ya da Taştekin diye de okunabilir günümüz telaffuzuyla. Taşdekin tabi-i Kırili meşihatı der tasarrufu Şeyh Nebi, meşihatı der tasarrufu Şeyh Nebi. Şuraya dikkat, şurası an arkadaşlar. An aşağıda da geçiyor. An evladı Habib Fakih el mezbur bi hukmi sultani ve nezareti benamı katibi Şüca ve nezareti benamı katibi Şüca. Yine an burada geçiyor. Demin yukarıda da vardı. An evladı vakıfı el mezbur bi hükmü hümayun. Evet arkadaşlar. Vesikamız bu. Sizler de lütfen ee, uzun uzadıya bakın. İmlalara dikkat edin nasıl yazıldığına. İnşallah zamanla e, hep beraber kendimizi siyakatte de geliştireceğiz. Ben teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.